Basit bir şey olmasa gerek. Yani koro halinde söylenen bir slogan olmaması lazım.
Muhakkak.
Bunun bir içini
O bir hadis var. Men kâne âhiru kelâmihi lâ ilâhe fakat dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe cennete girer diye.
evet.
O son nefese çok işte geleneksel kültürde önem veriliyor. Hı hı. Yani teslimi canı, teslimi ruhu, kelime-i şehadet getirerek. Tabii ki bu çok güzel bir şey. Allah hepimize böyle bölüm nasip etsin.
Benim aklıma şu geliyor hocam.
Çok ideal bölüm ama pardon oradaki şunu La ilahe illallah dese bir insan, Mızraklı İlmihal'de dahi var bu, dedelerimiz okudu.
Evet.
Fakat ilahın teviline, yorumuna kadir olmasa diyor, imanı geçersizdir diyor.
Hmm.
Temin dedim ya, adam günde 1000 defa la ilahe illallah diyor, ilahın ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Ya ilahı red ve inkar etmiş olmuyor. Ben ilahiyatı okudum.
Aynen öyle. Evet.
İşte kendimce ilahiyata birincilikten girdim o yıllarda falan. İşte kendimce akıllıyım, zekiyim, kitap okuyan insanım falan. İlahiyat bitirdim. Bir arkadaşım Mevlid'in 4 terimini verdi. Belki 10 defa, 15 defa okudum. Hem de ayetlerle baka baka.
Çok güzel bir kitap.
İlah kavramını ancak anlayabildim.
Evet hocam.
Yani tevhid-i uluhiyet, tevhid-i rububiyet ve tevhid-i ubudiyet. Allah'a inanmak kişiyi Müslüman yapmıyor. Allah'a inanmayan insan yoktur. Bakınız büyük laf söylüyorum.
Evet.
Şunu altını çizelim. Allah'a inanmayan insan yoktur. Hocam ateistler, ateist bile sıkıştım Allah der.
Evet.
Ene rabbukumul ala diye Firavun bile öleceği zaman Musa ve Harun'a ben iman ettim demiştir. Hani düşen uçakta ateist kalmaz denir.
Evet, o da meşhur bir söz, doğru.
Tabii ki yani kafir örten gizleyen demektir.
Evet.
Allah diyor ki bu kimselere, yani Allah'ın varlığını, birliğini affedersiniz domuz gibi biliyorsunuz, inanıyorsunuz buna. Ama inandım demek size bir takım mükellefiyetler getiriyor, sorumluluklar getiriyor. Bundan kaçmak için yok diyorsunuz. Bizim ateist bir hocamız vardı. Lisedeyken, sonra mezun olduktan sonra biz oraya gittik, yanında selam verdik. Hocam çay falan içtik. Ya hocam siz Allah'a inanıyor musun dedik. Dedi ki ya çocuklar dedi, ben şimdi Allah'a inanıyorum desem Muhammed'e de inanmak zorunda kalacağım. Ona inanıyorum desem şeriatı kabul etmek zorunda kalacağım. Ben şeriatı kabul edemeyeceğim için Allah yoktur diyorum. Suyu baştan kesiyorum.
Sorumluluktan kaçıyor yani, yükümlülükten, evet.
Kaçıyorum. Yani bu Allah'a inanmayan insan yoktur. Bakınız.
Evet.
Allah inancı insanın fıtratına, DNA'sına Allah koymuştur.
Fıtratına yerleştirilmiş. Doğru.
Ama bunu Allah demez, başka bir isim verir. İki, Allah birdir demeyen de yoktur. Evet evet. Hristiyanlar bile 1 artı 1 artı 1 eşittir 1 derler.
Evet.
Baba, oğul, Ruh-u Kudüs eşittir 3 demezler.
Evet.
O 3 tane ilah tek ilahın ayrı görünümleridir derler. Ayrı isimleri, sıfatlarıdır derler.
İki, Allah birdir demeyen yoktur.
Evet.
Üç, Allah en büyük ilahtır demeyen de yoktur. Herkes Allah en büyük ilahtır der ama ondan sonra Allah'ın dununda, aşağısında, berisinde aslında küçük küçük ilahlar kabul eder. Evliyalar, şüfaalar, endat, erbab, sadat, kübera, tağut, alihe vesaire. Bunları red ve inkar etmesini istiyor Allah.
Evet.
Yani la ilahe illallah dedin ama sen diyorsun kainatı efendim Gavs-ı Azam'ın haberi olmadan bir kedi bir fare tutamaz diyorsun.
Haşa ya. Allah'ın sıfatı
Evet, evet. Bir Gavs-ı Azam'ın izni olmaksızın, Gavs ne demek ya? Sıkışana yardım eden demek. Darda kalan yardım eden demek.
oysa
Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu ve yekşifus-su. O değil mi ayet?
evet.
Darda kalan Allah'tan başka kim icabet eder?
Kimmiş yardım eder? Evet.
Ondan sıkıntıyı kim giderir ya?
Neml 62.
Kur'an'ın özeti olan İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Sadece sana ibadet ve itaat ederiz.
Yalnız.
Ve ancak senden yardım isteriz bu yüzden. Senden başka kimse bize yardım edemez.
Hocam Fatiha'nın İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn okudunuz da bir Kur'an evinde, bizim Beyoğlu Kur'an evinde bununla ilgili bir anekdot anlatayım. Konumuzda çok ilgili. Bir gün bir kızcağız geldi. 22 yaşlarında. Benim ufak kızım da yanımda. Bir şeyler sordu, ona cevap verdim. O ara ben ona Fatiha suresinin Türkçesini verdim, okuttum mealden anlamını. Açtı okudu, kendisi okudu. Sonra sordum. Kızım dedim, bu okuduğun sureyi annesi ya da babası vefat etmişti. Onun mezarına Kur'an okuyacağını söylemişti bana. Dedim şimdi okuduğun sureyi annenin mezarına okur musun? Dedi hayır hayır hocam, ben dedi Elham'ı okuyorum. Bunu okumam. Halbuki Elham'ı okumuştu bak. Fatiha'yı okumuştu. Hayır hocam ben Elham okuyorum dedi. Dedim bir daha bak. Bak ne yazıyor Fatiha suresi. Sonra Arapçasını gösterdim. Bak burada ne yazıyor? Aa Elham'mış. Sen dedim bu anlamı okur musun mezara? Yok bu okunmaz ki, bu Allah'a okunur. Bir duadır dedi.
Evet.
Çok saf yani, böyle konfeksiyonda çalışan bir halk.
Evet. Evet.
Halk kızımız. Temiz bir kızımız. Bu orada yüzleşince Kur'an'la diyor ki yok hocam yok, ben bunu okumam. Bu dua, bu Allah'a okurum. Ama ben Elham okurum. Çünkü bilmeden okutmayı aşılamışlar hep.
Evet. Halbuki Peygamber Efendimiz hiçbir zaman ölülere Kur'an okumamıştır. Okuyun diye bir emir yoktur. Mezarlığa gittiği zaman verdiği şey şudur. Esselamu aleyküm ya daral kavmil mu'minin ve inna inşallah bikum lahikun. Selam olsun ey Müslümanlar yurdu. Biz yakında senin aranıza katılacağız.
Katılacağız evet.
Bu kadar. Bakınız Peygamber Efendimizin İlk yasaklı şermesi şudur, kabir ziyaretidir. Neden acaba?
Neden yasakladı hocam?
Neden?
Evet.
İşte insanlar ölülerle temas, onların ruhaniyetine temasa geçmek istiyorlar. En son kaldırdığı yasaklardan birisi budur. Ama bir şart koymuş. Size kabir ziyaretini yasaklamıştım. Şimdi izin veriyorum. Ancak ölümden ibret almanız için izin verdim. Ölümden.
Evet.
Bugün türbelere gidenler ölümden ibret almak için mi gidiyor? O şeyhlerin ruhaniyetinden istimdat, yardım istemek için mi gidiyor?
Tapınmaya mı gidiyor?
Çok açık net.
Ne yazık ki.
Yani peygamberin o zaman o mezar ziyareti, kabir ziyareti yasağı devreye girmeli.
Evet.
Bakınız, ölülere çok okunan Yasin'de Allah ne buyuruyor? Bu diri olanı uyarma için indirilmiştir.
Evet. Yasin 70.
Evet, diri olanları uyarman için indirilmiştir. İmam Merginani diye bir alim, peygamber vefatından 300 sene sonra ölülere Kur'an okumanın mahzuru, sakıncası olmayabilir diye fetva vermiş. Okuyun diye değil.
Evet.
Sen şimdi gidiyorsun, ölüye Kur'an okuyorsun. İşte Ahzab 59, işte Nur suresinden örtünmeden bahseden ayetler okuyorsun. Yaşlı ölmüş ninene, annene. O demez mi evladım ben de yakalara salınacak başörtüsü mü kaldı, göğüs mü kaldı? He? Sen bunları yarı çıplak gezen torununa, kızına oku demez mi? Ya da namaz kıl, oruç tut diyorsun adama.
Evet.
Ölmüş kimseye. Oğlum ben nasıl namaz kılayım, nasıl oruç tutayım, nasıl zekat vereyim? Sen bunları kendine oku demez mi? Mehmet Okuyan hocamızın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, ölüye diyor Kur'an okumak trafik kazasında ölene trafik kurallarını hatırlatmaya benzer.
Evet. Selam olsun. Hatırlatmaya benzer. Evet.
Adam ölmüş. Adama sen diyorsun ki hızlı gitme, işte hatalı sollama yapma vesaire.
Zaten işten geçmiş.
Geçmiş.
Yani yapacak bir şey yok onun için.
Ramazan Bey, isterseniz konuya kabir hayatına yavaş yavaş girelim.
Evet, devam edelim. <laughs> Evet, girelim bence de.
Etrafta dolaşıyoruz. İstersek nefis, ruh kavramlarından başlayalım. Ne dersiniz?
Şimdi hatta bu şeyle ilgili hocam ben bir ayet hatırlatayım da. Hani güzel bir örnek verdiniz ya, tam onunla alakalı, bağlantılı, devamı olsun diye.
Evet. Tabii ki.
Hani ölüye Kur'an okursan, bu emirleri okursan ne cevap verir?
Evet.
Yine Araf suresinde hocam, Cemal hocamızın mealinden okuyorum bu arada. Araf suresi 194. Allah'tan başka çağırıp sığındığınız kimselerin hepsi hiç şüphe yok ki sizler gibi yaratılmış varlıklardır. Eğer doğru sözlü...
Pardon, oraya Arapçasına bakar mısın? İbadun emsalüküm değil mi acaba?
Evet.
Şimdi bak devamını okuyayım hocam.
Evet.
Eğer doğru, doğru sözlü kimselerseniz haydi onları çağırın da duanıza icabet etsinler. Asıl bundan sonraki ayet benim dikkat çekmek istediğim ayetti. Onların ayakları var mıdır ki onunla yürüsünler? Hani bak çağırıyorsunuz ya ölüleri.
Evet.
Onların ayakları var mıdır ki yürüsünler? Elleri var mıdır ki onunla tutsunlar? Gözleri var mıdır ki onunla görsünler? Kulakları var mıdır ki onunla işitsinler? De ki çağırın ortaklarınızı da elinizden gelirse bana tuzak kurun ve göz açtırmayın.
Evet. Hadi bakalım. Meydan okuyor Allah.
Evet, Cenab-ı Hak Araf suresi 194 ve 195. ayetlerde meydan okuyor. Diyor ki o çağırdığınızın hepsi sizin gibi kullardır.
Evet.
Onların ayakları mı var ki size gelsinler, elleri mi var ki size yardım etsinler, gözleri mi var ki sizi görsünler? Yani az önce hocamızın da söylediği gibi gerçekte Cenab-ı Hak aslında ayeti kerimede, yani Kur'an-ı Kerim'de bunun değişik ayetlerde defalarca vurguluyor. Az önce mesela şey verilmişti. Ahkaf suresi 5. ayet örnek verilmişti. Kıyamete kadar kendilerine cevap veremeyecek ölmüşlere dua edenden daha sapık kimdir?
Evet.
Bak aynen böyle. Daha sapık kim? Kim olabilir yani?
İşte bunlar.
Yani ateist bile ondan daha sapık değil demek ki, öyle ya. Kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek kişiye dua edenden daha sapık kim var? Bunu Rabbimiz söylüyor yani. Bizim ne haddimize?
Evet, ibadun emsalükümmüş dostum.
Evet.
Evet, ibadun kullardır.
Kullar. Evet.
Emsalüküm tıpkı sizin gibi insanlardır.
Sizin gibi, evet.
Sizin o yalvarıp yakardığınız ölmüş kimseler. Tıpkı sizin gibi insan ya, bu kadar.
Evet.
Ölüler işitmez değil mi? Peygamber Efendimiz Allah diyor ki وَمَا أَنْتَ بِمُسْمٍ مَنْ فِي الْكُبُورِ. Ey Muhammed, sen ölüleri işittiremezsin.
Ölülere işittiremez.
Ya peygamber sağ kan işittiremezse sen nasıl işittireceksin? Ayet peygamberimize kul de ki ey Muhammed senin ağzından duysunlar.
Evet.
La emliku nefsi nef'an ve la darra illa maşallah. De ki ben kendi nefsime dahi fayda ve zarar veremem Allah demekçi.
Fayda zarar veremem.
Ben kendime veremezken nasıl size vereceğim? Sağ iken bunu veremezse peygamber öldükten sonra nasıl verir? Peygamber veremezse diğer kimseler nasıl verir? Yani böyle mantık olur mu?
Evet.
Velhasıl
Kabir alemine tekrar dönelim hocam.
dönelim, dönelim, dönelim.
<laughs> Evet. Gerçi bunlar da hep kabir alemiyle bağlantılı. Çünkü olmayan bir alemden yardım isteniyor.
İsterseniz ruhtan ve nefisten bahsedelim.
Evet. Nefis.
Hangisine girelim önce?
Hocam şunu sorayım ben.
Ruhtan mı, nefisten başlayalım?
Nefisle ilgili bir soru sorayım da bunu açalım. Şimdi Evet, tamam. Şimdi aslında bir reklama gideceğiz hocam. Reklamdan sonra bunlara girersek daha da iyi olur. Değerli izleyiciler, reklamdan sonra nefis ve ruhu detaylı bir şekilde ele alacağız. Bir de mesela bazı sorularımız var. Mesela talkın vermek. <laughs> Maalesef ölülere talkın veriyorlar, iletişim kuruyorlar. Bir takım kopya sorular veriyorlar.
Evet, imtihanda kopya veriyorlar.
Yani imtihanda kopya veriyorlar. Ben kendisi <laughs> selam olsun Mehmet Okuyan hocamız da hatta şey diyordu bu konuda. Ya diyordu, kopya vereceksen bari bildiği dilden ver. <laughs> Arapça bilmiyor ki.
Merrabbike ve
Bari Türkçe kopya ver. Yani çok garip sorular var. Hocam bunları inşallah kısa bir aradan sonra, reklamlardan sonra tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra tekrar sizinle beraber olacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Helvacımın adı Rihel helva, ağzımızın tadı Rihel helva.
Rihel, Rize helvacısı.
Evet değerli izleyenler, tekrar sizlerle beraberiz. Kısa bir aradan sonra. Hocamla kabir alemini konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, ruh hakkında biraz bize bilgi verir misiniz? Ruh ve nefis deyince ne anlamamız lazım?
Evet. Maalesef bu Kur'ani kelimeler, kavramlar tarihi süreç içinde anlam erozyonuna uğramışlar. Anlamları değişmiş. İki kavramdan bir tanesi, ikisi. Bunlar çok tabii ki ders, sohbetimizin birinci kısmında söylemiştik. Berzah, perde demek, engel demek ama yaşam alanı olmuş.
Evet.
Meracel bahrayni yettekiyen beynehuma berzahun la yabgiyen.
Evet.
İki deniz ara bir tane berzah var.
Engel koyarız. Evet.
Min veraihim berzahun efendim ila yevmi yubasun. Dirildikleri güne kadar onların dünyaya dönme bir engel, perde vardır müminin yüzde.
Engel var. Evet.
O berzah kelimesi yaşam alanı olmuş. Engel iken, dünyaya dönmeye, yaşamaya engel iken yaşam alanı olmuş.
Evet.
Yani kavram, kelime kullanılmış, bambaşka kültürlerin kavramları içine doldurmuş. Nefis ve ruh da bunlardan iki tanesi. Mesela bizde nefs insanın hayvani yönü.
olarak ele alınır. Aşağılık yönü, süfli yönü olarak ele alınır. Bunlar tabi gnostik kültürlerden geçmiştir.
Evet.
Nefsi öldürmek büyük cihat olarak lanse edilir. Güya Peygamberimiz demiş ki Bedir'den, Uhud'dan dönerken büyük cihat, küçük cihattan büyük cihata dönüyoruz. Ya Resulallah bundan büyük cihat olur mu? O demiş ki nefisle savaşmak, efendim küffarla savaşmaktan apaçık yalandır. Yani yalancılığı meslek edinenlerin şeyidir.
Yalan, evet.
Tekke köşelerinde izbe, tekke köşelerinde ömür tüketenlerin, cihattan kaçanların yüreklerini soğutmak için uydurdukları bir şeydir. Halbuki Kur'an'da Allah cihaden kebira diyor. Bizzat
Furkan 52 mi hocam?
evet bu ayette cihaden kebira Furkan 52'de evet hiç oturanlarla Allah'ın savaşanlar bir olur mu diyor.
Müşriklerle, Kur'an'la büyük bir cihat var.
Velhasıl nefs tam olarak insanın kendisi demektir. Tam olarak maddi, manevi varsa ruhu o da dahil olmak insanın bütününe nefis denir. Hiçbir şekilde Allah insan ruhundan bahsetmez. Kendi ruhundan bahseder. O ruh da ya Cebrail'dir, ya Cebrail'in getirdiği vahiydir ya da Kur'an'dır. Asla insan ruhundan bahseden tek bir ayet yoktur. Mesela hemen İsra 85 derler ki işte sana ruhtan soruyorlar.
Peki.
Yes'elûnek anir ruh.
Evet.
Kulir ruhu min emri rabbi. Bu ayeti 86 tefsir eder. 88 tefsir eder. 86 der ki ey Muhammed sana vahyettiğimizi unuttursak ne yapacaksın? Ama Rabbinin sana olan nimetinden bunu yapmaz.
Evet.
Bir sonraki ayette der ki insanlar ve cinler bir araya gelse bu Kur'an benzerini getiremezler der.
Getiremezler, evet.
Yani vahiy ve Kur'an'ı tefsir ediyor. Yani Mekke müşrikler şunu soruyorlar. Ey Muhammed sen bana vahiy geliyor diyorsun. Bu vahyin mahiyeti nedir? Yes'elûnek anir ruh. Sana vahyin mahiyetini soruyorlar. De ki bu Rabbimin emridir, işidir. Bu konuda size çok az ilim verildi. Bitti. Yani Allah'ın Cebrail vasıtasıyla peygambere vahiy getirmesini sizin anlamanız mümkün değil.
Halk arasında peki hocam
Mesela pardon ve kezalike evhayna ruhan. Biz sana böylece ruhu vahyettik. Nedir ruh? Kur'an'dır.
Kur'an
İşte tenezzül melek ve ruh, melekler ve ruh Cebrail iner. Bu kadar basit. Mesela peygamber yemin ederken fevallahi nefsi biyedihi der. Nefsim, canım, kudret elinde olan Allah yemin olsun ki.
elinde olanı
Ruhum demez.
demez, evet.
Eğer insan ruhu olsaydı Kur'an-ı Kerim'de ervah kelimesi de olacaktı. Böyle bir şey yok. Bugünkü ruh anlayışı tam olarak pagan, putperest,
Şamanizm.
politeist, çok tanrıya inanan, panteist, efendim, Eflatun'un felsefesinden gelmiştir. Bakınız Hicri 150 yılında daha El-Vücuh ve Nezair'i yazan Mukatib Ebu Süleyman'ın kitabında ruhun 5 veçhi vardır. Hiçbir tanesinde
Kullanılmamış.
Yoktur diyor. Yani şu şu şudur ama böyle bir şey yok. Yani bugün Kur'an'da ruh kelimesi vahiy, Cebrail ve Kur'an olmasına rağmen zaman içinde ruh kelimesi nefs anlamında kullanılmaya başlamış. Can anlamında insanı yaşatan o ilahi nefa olarak anlaşılmış. Şu anki paradigma şöyle. Allah'tan bir ilahi nefha, soluk efendim. Biz Allah'tan bir parça taşıyoruz içimizde. Haşa ve kella, Allah samettir.
Maşallah.
Ondan dışarı hiçbir şey çıkmaz.
Evet.
Yani ruhun menfuh, üflenmiş bir ruh insanda yoktur. Yani şu an bizim paradigmada nefis ölür, insan hayvanı ölür, ruh yaşamaya devam eder. Bu tam olarak kül nefsin zaikatü mevt ayetini öldürmek demektir.
Öldürmek, evet.
İptal etmek demektir. İnsan bütünüyle ölür. Şunu unuturum diye korkuyorum. İşin bel kemiği şu. Ruhu yok sayarak, kale almaksızın, öldükten sonra el-ba'su ba'del mevt arası nasıl olacak? Bu biraz bana da orijinal bir şey. Bunu söyleyeyim. Yani bazıları da ölümün sırrını ben keşfettim. Böyle megaloman şeyler vardı. Onlara benzemesin ama tam olarak şu. İnsan ölünce zamandan soyutlanıyor. Zamanın dışına çıkıyor. Derin bir uykuya dalıyor. Ölüm sessizliğine giriyor. Şuuru, hissi kayboluyor.
Evet.
Yani narkoz verilmiş bir hasta gibi. Bu kimse zamanın dışına çıkıyor. Zamandan soyutlanıyor. Ta ne zamana kadar? Kıyamet sabahına kadar. Kıyamet sabahı el-bahsu ba'del mevt sure ikinci defa üflenmiş. Evren bambaşka bir evren olarak ikinci kez yaratılmış. Yerler başka bir yer olmuş, gökler başka bir gök olmuş.
Evet.
İnsan artık ikinci kez yaratılır, karbon kimyasından yaratılmıyor. Çünkü karbon kimyasından yaratılırsa organik kimyadan tekrar yaşlanır, tekrar ölüm olur.
Evet.
Yani bizim oradaki molekül yapımız farklı olacak. Artık yaşlanmak yok, ölmek yok. İkinci kez yaratılacağız. İkinci kez yaratıldığımızda amel defterimiz elimize, beni ben yapan nefsim, kişiliğim demek benim. Yapan da her bir şey bu yeni bedene verilecek.
Nakledilecek.
Nakledilecek. Amel defterim elime verildiği gibi nereye saklandı, nerede muhafaza edildiyse, Ümmül kitapta, ana kitapta, nefsim, kişiliğim de aslında benim amellerim. Ben demek. Benim eylemlerim aslında ben demek.
Evet.
Bunu nasıl olacağını biz bilmiyoruz. Yani ruhu burada bizim kelamcılar kullanmak istiyorlar. İnsan ölünce atomları dağılır. Allah bunları bir sura üfletir işte ıslık çalar gibi, komutanın askerlerine bir düdük çalıp toplatması gibi. O atomlar bir araya gelince ruhu da verir, hayat kaldığı yerden devam eder. Yani Allah iş öğretiyorlar. Allah'ın için kolaylaştırıyor kendilerince.
Haşa.
Evet budur. Halbuki Allah bizi ruhumuzu yaratacağını demiyor. Yerleri gökleri yaratan Allah Eleysallahu bi kadirin en yahluka mislehum diyor. Onların sizin bir benzeriniz yaratmaya kadir değil midir? Yani Allah'ın kudretinle biz yaratacağımıza inanıyoruz.
Bir de ilk
Ruh iadesine değil yani.
defa yarattığımız gibi tekrar yaratılacaksınız deniyor bir de.
İlk yarattığımız hale iade edeceğiz. O yevme natvis semâi ketayyi sicil kütüb kemâ bede'nâ evvele.
İade, evet.
O da şu. Sanki açılan, genişleyen evren kendi üzerine kapanacak. İki tane kıyamet senaryosu var. Bilim adamlarına göre. Bunlar İslami değil bakınız. Bilim adamlarına göre. Bir tanesi kapalı evren modeli. Bu genişleyen evren Big Bang'den sonra bir müddet sonra çekim kuvveti kaçış hızını yenecek. Evren yavaş yavaş kendi üzerine kapanacak ve gittikçe hızlanacak. Evren milyonlarca, milyarlarca sıcaklığa ulaşacak. Her şey bir kara delikte, tekillikte yok olacak. Bir tanesi açık evren modeli. Evren birer ikişer yıldızlar sönerek yaşam, yani entropi yasası, termodinamik ikinci yasasına göre evrende yaşam sona erecek.
Entropi.
Sanki o birinci yasaya, birinci ölüme biraz daha şey, ama şu bir gerçek. Evren, bakınız denizler yanacak diyor, dağlar atılacak, yıldızlar güneş ışığını başına dolayacak. Yani kırmızı dev olacak, ışık veremez, güneş genişleyecek, genişleyecek. Şu kadar yıl sonra mesela atıyorum 1 milyar yıl sonra dünya içine alacak kadar kof bir mantar gibi olacak zaten. Sanki onlara işaret var. Mesela gökyüzü kıpkırmızı bir gül olduğu gibi. Acele ediyorum. وَاِذَا شَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدًا كَالدِّهَانِ. Gök yarılıp da kıpkırmızı gül gibi olduğu zaman. Yani evren kendine kapanmaya başladıkça mesela %1 kapansa evren, gündüz parlaklığı, sıcaklığı 1000 kat artacak. Gökyüzü bakır gibi olacak, kıpkırmızı gül gibi olacak. Ayet bunu anlatıyor. Sanki evet, kapalı evren modeli gibi. Allah-u Alem. Bilimsel kıyametle Kur'an'daki kıyamet asla uyuşmuyor. Bunu açık net söyleyelim. Yani bilim adamları evrenin bir sonu var diyorlar.
Sadece bir öngörüdür onlar için.
Ha, ölüm var. Ölümle ölüm beyni. Açık veya kapalı evren. Tamam. Ama Kur'an'daki kıyamet her an kopabilir. Her an efendim
Evet.
Öyle kıyamet alameti falan da yok. Bunlar hepsi Mehdi'ydi, Deccal'dı, efendim Dabbetül Arz'dı. Mesela Dabbetül Arz Kur'an'da Süleyman Peygamber asasını kemiren ağaç kurdu olarak geçer.
Evet.
Mehdi bunlar tamam başka kültürlerden Mesih kelimesinin şeyler bize Arapçalaşmış şeklidir. Deccal Yahudilikten, Hristiyanlıktan geçmiştir. Asla böyle şeyler yoktur. Ansızın gelecek kıyametin alameti olmaz zaten.
Evet.
Bunları geçelim de. Yani nerede kaldık?
Ruhtan devam ediyorduk hocam.
Evet, ruh.
Hatta şunu sorayım da öyle devam edelim biz soluklanırız. Peki halk arasında anlatılan ruhlar alemi, daha doğrusu hocalar arasında, halk arasından ziyade hocalar anlatıyor halka, halk da dillendiriyor.
Evet.
Ruhlar alemi diye bir alem oluşmuş. Olmayan şey hakkında nasıl bir alem oluşuyor hocam yani?
Demin bahsettiğimiz gibi iki tane alem var.
Evet.
Bir tane içinde yaşadığımız şu an şehadet alemi, evren, dünya hayatı, şu tüm yıldızlarıyla çok büyük bir evrende yaşıyoruz.
Evet.
100 milyar galaksi var. Her birisinde 100 milyarlarca yıldız var.
Evet.
Ama bildiğimiz kadarıyla bir tek dünyada yaşam var. Yani evren sanki dünyayı ve içindeki insanı netice vermek için yaratılmış.
Evet. Evet, aynen. Kur'an'da buna vurgu da var.
Yani bir tek Ramazan Bey için 100 milyar tane yıldız düşüyor bakınız. Siz kendi yıldızlarını saymaya kalksanız, doğunca saymaya başlasanız, saniye 4 tane saysanız, uyumasanız kendi yıldızlarını saymakla bitiremiyorsunuz.
Evet.
Yani evren bu kadar büyük. Ama büyük evren insan için yaratılmış. Evrenin toplam ömrü 13.7 milyar. Ama insanın yeryüzünde görülmesi 40 bin veya 100 bin sene. Homo sapiens sapiens dediğimiz, hominidlerden bahsetmiyoruz.
Evet.
Homo sapiens sapiens dediğimiz bildiğimiz insan. Yani beşer seviyesinden insan seviyesine geçtiği sorumluluk, halife olduktan sonraki geçen zaman 100 bin sene veya 40 bin sene arasında.
Zamandan beri. Bilincine.
Bu evrenin toplam ömrüne göre nedir biliyor musunuz? 10 gün evrenin toplam ömrü, insan yeryüzünde görülmesi son bir saniyede. O kadar insan evrende geçtir. Yani bütün evren insan için hazırlanmış, ondan insana gel buyur denmiş.
Evet.
Dinozorlar kaybolmuş, efendim yanardağlar kaybolmuş, tam yaşanacak hale gelmiş, yerin altına kömürümüz, petrolümüz hazırlanmış.
Stoklanmış.
Ondan sonra buyurun, buyurun denmiş efendim.
Biz gelmişiz. Evet.
Çünkü ekabir meclise sonradan gelir.
Evet.
Yani bildiğimiz kadarıyla evren insan için yaratılmış.
Evet.
Bugün bu anthropic principle diye fizikte bir şey var, ilke var. Yani evren niye böyledir? Sen bu soruyu sorabilesin diye. Çünkü başka türlü olsa sen bu soruyu soramayacaktın. Çünkü var olamayacaktın.
Doğru.
Tersine bir nedenselliktir. Şu, insanın ruhuna olduğuna da inanışlar Eflatun'dan gelir dedik.
Evet. Hı hı.
Bunu da isterse biraz bahsedelim.
Tabii hocam.
Bizde Eflatun'u ilahi demişler. Kaddesallahu ervahuhu, Allah ruhunu kutsasın demişler.
Evet.
Grekçe konuşan Musa demişler. Peygamber muamelesi yapmışlar resmen. Halbuki bu adam pagandır.
Evet.
Putperesttir. Bunun ideaları vardır. İdeaları vardır. Sonsuz idea vardır. Bunun ideaların başında iyilik ideası vardır. O iyilik ideası bazen Tanrı'dır. Bazen ne oldu belli meçhul bir şeydir. Eflatun'un bu dünyayı bir rüya olarak, hayal olarak görür. Esas gerçek idealar dünyasıdır. Onun meşhur mağara istiaresi vardır.
Evet.
Biz duvara yüzümüzü dönmüşüz. Mağaranın ağzından geçen cisimlerin duvarın şekline göre bozuk bir yer şeyini, silüetini görüyoruz. Yani biz bu dünyada rüyadayız, hayal alemindeyiz. Gerçeği görmüyoruz. Gerçek idealardadır. Bu idealar ezeli ve ebedidir efendim. Ölümsüzdür. Bunlar yaratılmamışlardır. Hatta Eflatun'un şeyinde, kozmolojisinde yaratılış yoktur. Yoktur. Demuruk diye yaratılış daha o kadar kötü bir şeydir. Madde kötüdür çünkü. Demuruk diye bir alt tanrı yaratmıştır ideaları. Anasır erba yaratmamıştır. Bunlar kaotik haldedir. Ateş, su, toprak, hava. Bu dört unsuru kaostan kozmosa geçirmiştir. İyilik ideası